Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Doktor Mustafa Mahmud ismiyle ateizmden İslam'a geçen, yapmış olduğu araştırmalar sonucunda İslam'ı tercih eden bu zatın Orta Doğu dışında, yani peygamber gelmemiştir, sadece Orta Doğu kültürüdür gibi haşa iddialara karşı e, kendi gözlemlerine dair bir e, hatırasını okumaya çalışacağız inşallah. Evet, asrımızın fikir adamlarından ateizmden dönmüş Profesör Mustafa Mahmud daha evvel günümüzün modası olan, günümüzün modası olan materyalizmin hayranı iken Kur'an-ı Kerim'i tetkik edip araştırıp İslamiyet'i inceledikten sonra hidayet etmiş birisidir. Cenab-ı Hak ona hidayeti nasip eylemiş. Mustafa Mahmud bir seyahatinden bahsederken diyor ki, Afrika'da Neyam Neyam ve Mav Mav kabileleriyle karşılaştım. Neye inandıklarını sordum. Dediler ki biz öyle bir mabuda inanıyoruz ki gökte durur, yerdekileri idare eder. Allah gerçi gökte durmaz ama öteden beri o Rahman arşa istiva etmiştir. Ee, yani Taha suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu alel arşi isteva. Er-Rahman arşa istiva etti. Tabi burada e, istiva etmenin manası hakkında e, tefsir alimlerinin farklı farklı e, izahları var. İşte bu ayeti kerime ile ifade edildiği gibi ilahi emir ve hükümlerin gökten gelir. İlahi emir ve hükümler gökten gelir. Onun için nazarlar ve eller göklere doğru kaldırılır. Yani Cenab-ı Hak e, orada bulunduğu için haşa değil. Cenab-ı Hak için bir mekan tayin etme manasında değil. O mekandan ve zamandan münezzehtir. Fakat manen e, rahmet, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, e, emirleri e, manevi olarak yüksek bir makamdan geldiğini işareten işte e, gökten gelir gibi e, nazarlar ve eller göklere doğru kaldırılır ve gördüm ki İhlas suresinin manasını söylüyorlar. Allah her şeyi, Allah her şey kendisine dayanan ve kendisi hiçbir şeye dayanmayan bir varlıktır. O bir ana ve babadan doğmamıştır. Onun eşi ve benzeri yoktur. Başka bir kabileye gittim. Hala yaşlı ve hastaları kesip yiyor olmalarına rağmen bu vahşiler Allah'a tıpkı bizler gibi inanıyorlardı. Kur'an'ın anlattığına yakın bir tevhid anlayışları vardı. Şayet bu hususlar onların kulaklarına bir nebi tarafından fısıldanmamış, fısıldanmış olmasaydı bunları bilmeleri düşünülemezdi. Evet, bu gerçekleri onlara nebiler fısıldadı. Sonra da bu asra kadar gelip ulaştı. Vallahu alem bissevap. Yani E, bir yerde eğer tevhid varsa, tevhid hakikati varsa, işte e, bizim inandığımız gibi bir e, yaratıcı yani ya da inandıkları e, yaratıcı güç bizim inandığımız Allah'ın bazı vasıflarını taşıyorsa oralarda vahyin izleri olduğu düşünülebilir. Demek ki oralara e, Cenab-ı Hak peygamberler gönderip o halka işte e, dini tebliğ ettirmiştir. Fakat onlardan geriye işte kala kala ancak bu kadarlık bir hakikat kalmıştır denebilir. Mustafa Mahmud Kur'an'ı inceledikten sonra Müslüman olan bir tıp doktoru, yazarın Kur'an ve kainatla ilgili yirmiyi aşkın eseri yanında canlıların sırlarıyla ilgili yüzlerce video kaseti bulunmaktadır. YouTube'da da birçok videosu var fakat genellikle İngilizce altyazılı, Arapça konuşan birisi olduğu için videolar Arapça ama altyazı olarak da İngilizce var. Türkçe var mı çok rastlayamadım. Dünyanın yuvarlaklığı, parmak uçlarının farklı, farklılığı, rüzgarın haşlayıcı özelliği, kelimelerin sırrı, af, hoşgörü, cimrilik, alçak gönüllülük, ilim, amel ilişkisi, yasaklanan ağaç, yedi gök ve yaratılış gibi konular ele aldığı konulardandır deniyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel halim entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Amin.